Adalı ile Hüseyin Yücel arasında gerçekleşecek başkanlık yarışına şahit olmaya geldik. Selamlar. Beşiktaş Kongresi'ndeyiz. İnanılmaz büyük bir katılım var. Cami olarak Serdal Adalı ve Hüseyin Yücel arasındaki kongre gerçekten olağanüstü bir kalabalığa sahne oluyor. Olağanüstü bir seçim e, sandığı izdihamı görüyorsunuz. Hayırlı olsun Beşiktaş camiasına. İnşallah güzel olur. Beşiktaş camiasının değerli duayen ismi Levent Erdoğan abimle birlikteyiz. Kendisi Türkiye Futbol Adamları Dernek Başkanı, aynı zamanda Beşiktaş'ımızın da zamanında yönetimlerinde bulunmuş çok değerli bir isim. Bu kongre için neler söylersiniz Sayın Levent Erdoğan abicim?
Beşiktaş zor günlerden geçiyor. Bu sebeple bu seçim Beşiktaş için önemli. Değerli adaylarımız bu konuda gerekli çabayı gösteriyorlar. Kulübümüz için hayırlı olacağını düşünüyoruz. Başarılar diliyoruz her iki adaya da.
İnşallah düzlüğe çıkartacak mıdır yeni gelen yönetim Beşiktaş'ı? Kim seçilirse seçilsin. Yani daha önceki bu son dönemde yaşanan sıkıntılar bir nebze olsun dinecek midir? Ona kanaatiniz var mıdır Sayın Başkanım?
Her iki adayımızın da hazırlamış olduğu güzel projeler var. İnşallah başarılı olan bu projeleri yerine getirir. Beşiktaş da bu sıkıntılı günlerden kurtulmuş olur. Dolayısıyla Beşiktaş'ımıza hayırlı olacağını düşünüyoruz. Dediğim gibi her iki adayımızın da projeleri, planları mükemmel. Tatbik edilirse Beşiktaş'ın önü açılacaktır inşallah.
Çok teşekkür ediyorum Levent abicim. Size iş yaşamınızda, Beşiktaş'ınızla başarılar diliyorum. Sağlıklı uzun bir ömür diliyorum Sayın Başkanım.
Ben de, ben de çok teşekkür ediyorum. Size iyi yayınlar diliyorum. Sevgi saygılar arz ediyorum.
Hürmetler efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Siz sağ olun Sayın Levent Erdoğan efendim.
Sağ olun.
Ege Beşiktaşlı İş İnsanları Dernek Başkanı Mahir Kaplan Başkanımla birlikteyiz. Nasılsın başkanım?
E, merhabalar. Bugün Beşiktaş'ımız için çok önemli bir gün. Çok güzel bir katılım var. Olağanüstü bir e, genel kurul yaşıyoruz. E, genel kurul üyelerinin e, teveccühüyle inşallah bugün artık Beşiktaş beyaz bir sayfa açacaktır. E, katılım çok iyi. Çok iyi gidiyor. Her şey çok güzel.
Teşekkür ediyorum Mahir Başkanım. İnşallah ilerleyen seçimlerde sizi de yönetimlerde görürüz.
İnşallah, inşallah.
Var değil mi öyle bir arzu istek?
Her zaman, her zaman Beşiktaş için göreve hazırız. Her zaman.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılar diliyorum.
Ben de sağ olun, çok sağ olun.
Evet, Beşiktaş'ımızın Hüseyin Yücel yönetiminin değerli isimlerinden Ahmet Budan abimle beraberiz.
Evet.
Hayırlı olsun. Neler söyleyeceksiniz camiamız için?
Çok teşekkür ederim. Ee, Beşiktaş'ımıza hayırlı olsun öncelikle bu seçimin. Ee, kim kazanırsa kazansın. Tabii ki Beşiktaş'ımız kazansın. Ama bizim gönlümüz vizyon sahibi e, Sayın Hüseyin Yücel'den yana. İnşallah kazanır, hep beraber vizyonu göreceğiz.
Hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hakan abicim hayırlı olsun seçim.
Ee, Beşiktaş'ımıza hayırlı olsun Kınayım. Beşiktaş için gerçekten çok sevindirici bir katılım var. İnsanlar Beşiktaş'ına sahip çıkıyor, oy kullanmak için geliyor. Ondan dolayı mutluyuz kardeşim.
İnşallah daha önceki yönetimlerde de şampiyonluk yaşadınız. İnşallah bu yönetime de seçilir, şampiyonluklar yaşarız hep beraber.
Önce bir seçim sonuçlansın, ondan sonra duygularımızı iletiriz.
İnşallah, inşallah, inşallah. Saygılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun abi.
Sağ ol Kıraycığım.
Beşiktaş camiamızın önemli isimlerinden, duayen isimlerinden Umut Tahir Güneş'le beraberiz. Basketbol şubemize çok büyük katkılar sağladı daha önceki yönetimlerde, Ahmet Nur Çebi yönetiminde. Neler söyleyeceksin Sayın Başkan?
Öncelikle e, tüm Beşiktaş camiasına, ailesine e, teşekkür ediyorum. Çok güzel bir katılım oldu bu hava koşullarına rağmen. E, her iki başkana da e, e, bu özgüvenli, bu e, gurur verici adaylık sürecinden dolayı ikisini de tebrik ediyorum. E, eninde sonunda iki adayın da hangisinin kazanırsa kazansın Beşiktaş'ın kazan e, Beşiktaş'ın kaybetmeyeceği, kazanacağı bir ortam olsun. Teşekkür ediyorum.
Çok te- teşekkür ediyorum Umut Başkan, sağ olun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Beşiktaş'ımızın eski yönetimlerinden Levent Çiftler abimle birlikteyiz. O da şu anda yoğun bir şekilde çalışıyor seçim e, günü. Levent, e, Levent abi duayensin aynı zamanda seçimlerin. Neler söyleyeceksin abicim?
Vallahi katılım on binler civarında olur. Katılım on bin civarı olur. Katılım on bin civarı olur. Belki on bin beş yüz civarı olur. Ee, dinamik bir seçim oluyor. Ee, ve seviyeli bir seçim oluyor. Bir sıkıntı o, sıkıntı yok şu saate kadar. Şu zaten bir iki saat kaldı sandıkların kapanmasına. Ee, saygılı, iki taraf da birbirine saygılı gidiyor. Ee, ama gördüğüm kadarıyla Serdal Adalı bayağı önde.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah Beşiktaş camiası için hayırlı bir seçim olur.
Hayırlısı olur. İnşallah hayırlısı olur.
Son dönemde sıkıntılar yaşandı. İnşallah Beşiktaş bir daha bu sıkıntıları yaşamaz.
İnşallah dileğimiz o.
Düzgün bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yeni yönetimle birlikte Beşiktaş'ta düzlüğe çıkar. En büyük hayalimiz, en büyük sevdamız bu.
Bizim de öyle, dileğimiz öyle. Hayırlı olur inşallah.
İnşallah Levent abicim. Saygılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.